Özellikle Kahramanmaraş'ımızın depremde ağır hasar görmesi ve sonrasında inşaat süreciyle ilgili yoğun bir çalışma içerisindesiniz. Adalet Bakanlığı olarak da bizler sizlerle başından beri yaptığımız istişareler neticesinde Kahramanmaraş merkez ve ilçeleriyle ilgili önemli çalışmaları birlikte yürütmeye devam ediyoruz. Tabii Elbistan'daki 700 kişilik cezaevimizin yıkılması sonrası bir problem oluşmuştu. Bunu Kahramanmaraş ziyaretimizde de sizler özellikle dile getirmiştiniz. Cezaevi olmak üzere 1802 kapasiteli yeni bir cezaevini yatırım programına teklif ettik. Arsa problemimiz yok. Bu noktada arsa konusunda Sayın Bakanımız, Vahit Kirişçi Bakanımız, çok değerli milletvekillerimiz gayret gösterdiler ve Elbistan'ımıza yeni bir cezaevi, hatta eski cezaevinin neredeyse 3 katı büyüklüğünde bir cezaevinin kazandırılması noktasında, bir kampüs kazandırılması noktasında ben destekleriniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Orada çalışan 190 Cezaevleri Genel Müdürümüz bir yazı gönderdi. Bu istekli olanlar bakımından, ama Elbistan'da zaten başından beri Sayın Bakanımız ve çok değerli AK Parti milletvekillerimiz başından beri takip ediyordunuz. Bu anlamda sadece istekli olanlar tercih yapsın diye bir yazı gönderildi. Onun dışındakiler Elbistan'da yine istihdam edilecek ve yeni yapılan cezaevinden sonra da oraya yeni personeller inşallah. Çok teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım, biz teşekkür ediyoruz. Özellikle
Ekinözü'nde de proje çalışmalarımız var. Ekinözü'nü etüt projeye almak için 2024'ün yatırım programına teklif ettik. Ekinözü'nde de bir cezaevi projemiz var. İnşallah onu da hayata geçiririz. Teşekkür ederim.
Sayın Bakanım, özellikle biz Kahramanmaraş milletvekilleri olarak gerçekten sizlere çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin şahsında bütün bakan yardımcısı arkadaşlarımız, diğer üst yönetimde bulunan kardeşlerimiz, hepsi Allah razı olsun çok büyük bir çaba sarf ediliyor. Sizin Kahramanmaraş'a özel ilginizin olduğunu, Kahramanmaraş'a geldiğinizde ben şahsım, milletvekili arkadaşlarım ve Kahramanmaraş'ta hemşehrilerim adına sizlere zat halinize şükranlarımızı sunuyoruz.
Estağfurullah.
Allah razı olsun.
Sayın Bakanımızın da belirttiği gibi Kahramanmaraş'ımıza ilk geldiğinizde biz ta o zamandan Elbistan cezaevimizdeki personellerimizle ilgili sorunu dile getirdiğimizde ta o günden şu sözü vermiştiniz bize.
Evet.
Biz kesinlikle oradaki kardeşlerimizi, çalışan kardeşlerimizi mağdur etmeyeceğiz demiştiniz. Dışarıya gitmek isteyen arkadaşlarımızın Tercihi noktasında olabileceğini, gitmek istemeyenlerin kalacağını dile getirdiniz. Hem bu açıklamalarınızdan dolayı hem de cezaevimize ilgili bir an önce yapılması hususundaki desteklerinizden dolayı ben de hem Kahramanmaraş'ımızın, Elbistan'ımızın, bütün ilçelerimizin adına çok teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım.